Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni yeniliklerle sizlerin karşısındayım arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncu Alna Bozdan karizmatik oyuncu başarılı oyuncu Alp Bozdan yeni paylaşım geldi ben de bu paylaşımı kanalımda sizler için video halinde yayınlıyorum yayınlama da devam edeceğim umarım beğenirsiniz arkadaşlar videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri videoyla baş başa bırakıyorum. Hoşçakalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.